Saygıdeğer Kirazlıtepeliler, Üsküdar'da imar devrimi gerçekleşti. 30 yıllık imar hasretine son verdik. Hisseli olan büyük parseller bölünüp küçülüyor. 1151 ada 133 nolu parsele inşaat firmalarımız, müteahhit firmalarımız kat karşılığı ve satın almak için müracaatta bulundular. Saygıdeğer kardeşlerim, unutmayınız. Yapmış olduğumuz binaların hiçbir anlam ve önemi yok. Önemli olan tapudur. Buradaki emsalimiz 1,5'a geliyor. Her 100 metrekare tapumuzun karşılığında 150 metrekare inşaat hakkımız var. Saygıdeğer kardeşim, kaç tane dairenin olduğu önemli değil. Ne kadar büyüklüğü önemli değil. Önemli olan her daire için mutlaka tapumuzu 100 metrekareye yükseltelim. Binalarımız yıkılıp gidecek. Binalarımızın hiçbir anlamı yok. Anlamı olan tapudur. Resmi tapudur. Unutmayınız. Geç kalmayınız.